Kriz esasında ekonomidir yani. Çünkü bir iş yeri ya da bir toplum ya da bir insan krize girdiğini nereden anlarsınız diye baktığınız zaman ekonomik verilerinden anlarsınız. Okay. Yani bir şirketin ekonomik verileri, bir ülkenin verileri esasında sizin krizde olup olmadığınızı gösterir. İkinci bir nokta mesela bir insanın krizde olup olmadığı da işte kan ayarları, sağlık problemleri, bütün o testler yaptırıyorsunuz ya check-up'lar filan. Oradan baktığınız zaman esasında ortaya çıkmaya başlar. Şirketin de esasında çektirmiş olduğunuz film esasında ekonomik durumuyla ilgili bir şey. Ve kritik nokta budur ki ekonomi bir sonuçtur esasında. Başlangıç noktası değildir. Yani sizin yapmış olduğunuz etkiler sonunda bir tepkiyi getirir. Buradaki kritik ve önemli olan nokta dışarıda bize ait olmayan, öyle olduğunu düşündüğümüz birçok problemlerle karşılaşıyoruz. Özellikle bizim yaşadığımız ülkede bu her gün karşılaşılan enteresan bir olay. İşte dolar bugün 8300 lira kadar geldi sonuçta. Yani sabah kalkıyorsunuz, dolar bir anda patlamış. Sabah bir kalkıyorsunuz, dolar bir anda inmiş. Kanunlar değişebilir, krizler çıkabilir, ambargo gelebilir Amerika'dan falan gibi. Yani bize ait olmayan birçok olay var. Fakat kritik nokta burada lider esasında etkilenen midir, etkileyen midir diye konuşmaya başladık, değil mi? Yani eğer dışarıdaki ortamlardan etkileniyorsanız eğer, o zaman hangi eğitim alırsanız alın, ne yaparsanız yapın, hangi fikirleriniz oluşursa oluşsun, esasında başarılı olmanız mümkün değil. Bir diğer noktada kriz ve fırsat diye iki tane denklem çıkartırlar. Fırsatçılık dolandırıcılıktan bir farkı yok arkadaşlar. Hiçbir anlamı da yok. Ve eğer siz fırsatçılık peşinde koşuyorsanız zaten belirli bir zaman sonra da krize girmemeniz de imkansızdır. Çünkü kriz ve fırsat bir paranın iki ayrı yüzü gibidir. Yani bugün dolardan para kazanacağım diye dolar alırsınız, yarın sabah dolar düşer kaybedersiniz. Yani borsaya girersiniz, alırsınız verirsiniz, kaybedersiniz gibi. O yüzden kriz ve fırsat diye olaylara baktığınızda yanlış bir algı vardır. Her krizde bir fırsat vardır falan gibi böyle kelimeler falan vardır. Bunlar bence son derece abesle iştigal. Fırsatçılık zaten adı üzerine. Bakın fırsatçı desem herhangi biriniz arada küfrediyormuş gibi oluruz mesela. Okey? Yani ve fırsatçılık aynı zamanda birinin üzüntüsünden sevinmek gibi bir algı doğurur. Bence çok yanlış ve kötü bir şeydir. O yüzden kritik ve önemli olan nokta bizim için esasında birinci öncelikli kriz dediğimiz şey ekonomik veri ise ve sonuçsa o sonuçları etkileyen kişinin krizde olmaması çok önemli. Yani lider krizde olmamalı. Dışarının ne olduğunun hiçbir önemi yok. İşlerin ne olduğunun hiçbir önemi yok. Hatta sonuçların, çıkan finansal sonuçların dahi ne olduğunun bir önemi yok. Eğer lider krizdeyse çıkan sonuçlar güzel dahi gözükse yine krize sokabilir sizi. O yüzden de krize girmeyen lider ne demek diye baktığınız zaman esasında dış dünyadan ve düşüncelerden etkilenmeyen kişi demek. Şimdi kritik ve önemli nokta, eğer lider etkilenense artık lider değildir.
Liderlik zaten etkileme sanatı esasında. Yani işinizi, çalışanlarınızı, müşterilerinizi, çevrenizi, ortamı, hatta ki düşmanlarınızı dahi etkileyen kişi olmanız gerekir. O yüzden liderliğin ana temel konusu budur esasında. Etkilenen bir kişi liderlik yapamaz. Neden etkileniyorsa lider odur. Örnek söyleyeyim mesela parasızlıktan etkileniyorsanız parasızlık sizin liderinizdir. İlla bir insan olması gerekmiyor. Okey? Yani aynı zamanda etkilenen kişi çok hızlı biçimde endişe, kaygı ve korkuya girer. Ve etkilendiği şey neyse onun rayında eyleme geçmeye başlar. Artık onun tecrübesi, bilgisinin, yönetiminin hiçbir anlamı yoktur. O yüzden hani canlı yaşa eğitiminde ısrarla bunları anlatmaya çalışıyorum. Yani kritik nokta bu. Çünkü endişe, kaygı ve korku gibi konular eğer liderin içerisinde büyümeye başladıysa ve lideri ele geçirmeye başladıysa artık orada konuşacak bir şey zaten kalmamıştır. Bu tip adamlar anlatmış olduğum gibi tuvalet kağıdı alalım mı almayalım gibi cost saving modelleriyle şirketlerini kurtarmaya çalışırlar. Aynı şekilde bir şey daha fark edersiniz ki korku mantık geliştirir. Ve o mantık içerisinde o işi yapmamak, işi kapatmak ya da ayakta kalmaya çalışmak gibi saçma sapan bir sürü kavramlar geliştirebilirsiniz. Sistematik olaraktan yer çekimi kanunu düşünürseniz eğer hiçbir şeyin ayakta kalması imkansızdır. Yani sabit kalamazsınız. Okey, ya düşeceksiniz ya yükseleceksiniz. İş de öyledir, insan da öyledir. Yani sabit kalamazsınız. Ya aşağı ineceksiniz ya da yukarı çıkacaksınız. Yani işleriniz eğer sabit kalsın, kriz var dünyada, yani biz inşallah ne büyüyelim ne küçülelim gibi bir hedefler koyuyorsanız onun adı esasında küçülmedir. Farkında değilsinizdir. Yani geçen yılki cironuzu koruduysanız eğer küçüldünüz demektir. İki küçülme etkisi vardır burada. Birincisi fırsatlardan yararlanamadınız, işinizi büyütemediniz gibi. İkincisi de enflasyon etkisi var. Paranın bir değeri var, birçok olayları var. O yüzden kritik nokta sabit kalmak diye bir şey kesinlikle yoktur. Basit bir örnek vereyim. Siz şu anda Türkiye'nin açıklamış olduğu enflasyon verisine göre %20'ye yakın bir enflasyon var şu anda. Çünkü faizler de orada ki halka göre bakarsınız 35-40'lar civarında esasında bu. Demek ki iş yeriniz TL bazlı olaraktan %30 civarlarında büyüyorsa siz yerinizde sabit kalabildiniz demektir. Tabii rakiplerinizi sizi geçmeliyiz. Orası ayrı bir şey. Yani kritik nokta esasında siz enflasyonun üzerinde ciddi bir büyüme sağlamış olmanız gerekir ki bir şeyler oluşmuş olsun. Okey? Aynı şekilde bir yatırımcı gözüyle bakarsanız yatırmış olduğunuz paranın herhangi bir şekilde TL faizi ne kadar, dolara koysanız ne kadardı? Büyük bir ihtimalle risk aldığınızdan dolayı bunun en azından iki katı da kar bırakmış olması gerekir. Büyüme verileri eğer stratejik olaraktan bir nokta değilse, yani ben pazar payını satın alacağım.
Bütün pazarda lider olacağım gibi bazı stratejik kararlar alabilirsiniz. Orada belki de kar etmeniz çok önemli olmayabilir. Ama benim bakış açım, doğru bakış açısı olarak bakarsak take off ve büyüme kar odaklı bir büyüme olması gerekir. Yani kardaki büyümeniz çok önemlidir. Cirodaki büyümeniz değildir. Çünkü ciro her zaman karı getirmez. Ciroyu büyütürken elemanları arttırırsınız, masrafı arttırırsınız. Bir bakmışsınız ki elde avuçta para da kalmamış olabilir. Yani çok hızlı büyüyen ama batan bir şirket haline gelebilirsiniz. O yüzden şirketlerinizde bütçe hesaplaması yaparken kardan büyümek birinci önceliklidir yani. İster ciroyla büyüyün, isterse aynı ciroda karla büyüyün. Çok önemli değil. Ama kardan büyüme birinci öncelik olması lazım. Pazar payıydı, diğer işler de bence ondan sonra geliyor olması lazım. O yüzden de iyi bir satış müdürü aynı bir patron gibi düşünmesi gerekir. Kar birinci önceliklidir. Zaten karınız yoksa, paranız yoksa pazarı satın alamazsınız, büyük işleri kapatamazsınız, iyi elemanları alamazsınız, yüceltemezsiniz, yatırım yapamazsınız, birçok şeyi götüremezsiniz. O yüzden kar son derece etkili ve önemli bir konu.